Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Öncelikle bugün sizlerle hatırladığınız gibi geçen videoda Brawl Stars'ta şeyleri yapacağız demiştim. Alın size bakın, geldim tekrardan. 1006 10 elma 100 kredi 100 kredi. Bir şey yapacağım. Bak şimdi, bakın bakın bakın. Leon nerede? Leon nerede? Burada. Bakın şimdi. Ondan da hemen 100 kredi. Şimdi hemen eve gidelim. Ondan sonra buradan devam. Ender. Oo! Ben sana Aga be. Güzel sandım. Altın iyidir. Benim altın kadar her zamanki gibi Ender, Süper Ender, Destansı, Gizemli, Pardon, Ender. Bak bunda da Ender yazacak. Ender yazmazsa kendime tokat atacağım. Bakın bakın. Gördüğünüz gibi. İkincisi. Bunda Süper Ender.
Mythic.
Nerede? Ya bunu tek boynuzlu at bu ne ya? Gel bana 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 yandı yüreğim. Bananın bir tane menemene. Menemen sporlu olduk menemen. Çok komik bugün de ya. Leon'a verdim. O sırada buradan güç alamayan ben. Sis dalgası gizemli eşya. Leon'un sis bombası 2 saniye daha uzun sürer. Oho. Karakterimize değişik bir şey. Altın olanı hiç kimseye yükseltmeyeceğim. Bakın burada Colette var. Arkadaşlar benim o kadar 6 seviyede karakterim var ki göstereyim mi size? Bakın şimdi. Altıncısı ne oluyor lan? Aga ne oldu? Arkadaşlar benim 6. seviyede o kadar şeyim var ki benim. Hemen baksanıza görüyorsunuz. Seviye yapalım bir. Gördüğünüz gibi 6 6 6 6 6 6 6. Bunlar hep mega kutular falan varken gizemli deste aksesuarı çıkmaması için yaptığım şeyleri de artık sonra şey olunca bazıları da açmaya başladım. Sonra 1 2 3 4 tane max karakterim var. 2 tane de 10, 3 tane de 10 seviyede var. Kupada da 5 kişi var. 6 kişi, 5 kişi evet 500'de. Hepsi de 500. Büyük Spike biraz daha fazla. Spike'ı da biliyorsunuz 1743 kupada aldım. Hala aklımda. Leon'u ne zaman aldığımı hiç bilmiyorum. Ona bakmadım. Çünkü Spike başkaydı ya. Leon'u çıkarttığımda kupama bakmadım. Çünkü o kadar heyecanlanmıştım ki Spike'ı çıkarttığımda da heyecanlanmıştım. Neyse arkadaşlar, hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Bay bay. Görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz. Bay bay.